Yeni uyanıyorlar dediğim gibi. Flamingolar da birazdan orada hep.
Ay ay ay, ay.
Ne yapayım anam, onları mı takip edeyim ben şimdi?
Ver ben elimi. Çok güzel, çok güzel. Onlar geri dönüyor.
Ya bir de şöyle şeyleri, kanatları güneşe doğru gelmiş.
Beyaz. Şey, makinen ne? Yok. Önemli. Baksana.
Silüet tam görünüyor.
Yok, şuraya, şu bölgeye biraz parlaklık verdiğimizde kurtarır gibi geliyor bana.
Bu sene beni çok şaşırttı. Önceki yıllara göre biraz kurak ve kuş sayısı çok az. Normalde bu mevsimde Türkiye'deki en fazla flamingonun bulunduğu alanlardan biri olması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden hayretler içerisindeyim.
Su azalmış.
Sular azalmış, çeşitlilik azalmış.
Bu taraf karanlık, bu taraf aydınlık falan. Şey açısından. Ha, bak.
Ben hiç göremediğim için bir şey diyemiyorum. Bebek bebek varlar ama yakın değiller yani. Kalp oldu daha biraz önce. Keşke o anı yakalayabilsem.
Bak bak yukarıdalar ha.
Seyredin.